Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT'nin ve 9. sınıfın en önemli konularından bir tanesi olan dünyanın şekli ve hareketleri sorularını çözeceğiz. Bu soru çözümlerinde dikkat etmeniz gereken birçok püf noktadan bahsedeceğim. Üzerinde konulardan da bahsedeceğiz. Konu da anlatımı yapacağız biraz. Emin olun bu video bittikten sonra hayata bakış açınız dahi değişecek. Merak etmeyin, bende kalın. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Tabii buradan hemen bir de kalemimizi seçelim PDF olarak. Birinci sorumuz diyor ki, tabii öncelikle güzel tatlı bir şeklimiz var. Bu arada en sevdiğim renk olan moru seçtim ben tabii buradan. Şuradan seçenekler var. Gerçi lilayı da seçebilirdim ama neyse, bu daha iyi görünüyor. Evet, şimdi şeklimize bakıyoruz. Şeklimizde ne var? İki tane çubuk var ve iki çubuğun da gölge boyları var. Hemen ben burada bir şeyi gördüm ama size daha sonra söyleyeceğim tabii bunu. Gelin önce bir soruyu okuyalım. Buna göre hangileri ulaşılamaz demiş. Bakalım bilgilerden hangisine ulaşamayacağız şekille alakalı. Yukarıda 23 Eylül tarihinde demiş. Bir kere şu 23 Eylül'ü şöyle bir yuvarlak içerisine aldım. Bu çok önemli bir tarihtir çünkü. Neden biliyor musunuz? Şöyle yuvarlak bir dünya çizelim. Bu arada mouse'la çiziyorum. O yüzden biraz tuhaf oluyor ama olsun, yine de elimizden geldiği kadar çizeceğiz. Güneş ışınlarının nereye dik açıyla geldiği bir tarih 23 Eylül. Ekvatora tam dik açıyla geldiği tarih değil mi? Tabii bizim bir de unutmamamız gereken 90. enlemler var. Yani kutuplar. Ekvatorun yanına da sıfır yazmayı unutmayalım. Buraya sıfırımızı yazdık. Güzel bir dünya çizdik. Barış dolu. Evet. 23 Eylül tarihinde öğlen vakti iki farklı noktada yatık düzlemde, yani yatay düzlem demek istemiş, yerleştirilmiş eşit boyuttaki cisimlere ait gölge boyu uzunlukları verilmiş. Tamam. Arkadaşlar 23 Eylül ya da 21 Mart, biliyorsunuz bu şekil aynı zamanda 21 Mart tarihi de olabilir. Yani bunlar ekinoks tarihleri, güneş ışınlarının ekvatora dik açıyla düştüğü ve tüm dünyada gece ve gündüzün eşit olduğu bir dönem. Peki tam ekvator kaç dereceyle alacak? 90 dereceyle alacak, yani dik açıyla alacak. Peki 90. enlem kaçta alacak biliyor musunuz ışınları? 0 dereceyle alacak. Yani muhteşem bir düzen var. Tabi simetrik yansımasının zıttını düşünebiliriz. Yani 90 dereceyle 0 enlemi, 0 dereceyle 90. enlem. O zaman bunun tam ortası olan, yani 90 ve 0. enlemin tam ortası hangi enlem olur? 45. enlem olur. O zaman 45. enlem güneş ışınlarını kaç dereceyle alır biliyor musunuz? 45. Peki bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Cismin boyuyla gölgesi eşittir. Yani örnek veriyorum, ben 1.78 boyundaysam gölgem de 1.78'dir. Bu durumda şuradaki görmüş olduğumuz arkadaşımız tam anlamıyla 45. enlemde. Fakat ben şu an dikkat ederseniz kuzey yarımküreleri işaretledim. Yani güney yarımkürede de olabilir bu. Zaten herhalde yarımküreyle alakalı bir bilgi olmaması gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. 1. 1 numaralı nokta ekvatora daha yakındır. Nereden anladık? Gölgesi daha kısa. Bu adam zaten 2 numaralı nokta 45. enlemde değil mi? O zaman 1 numaralı noktada ekvatora daha yakın. Yani örnek veriyorum, şu x'teki bahsettiğim bir yer olabilir. Burası da pardon x olmadı. Onu bence x olmasın. Direkt 1 yazalım.
Yani 1 numaralı yer burada bir yerde, 2 numaralı tam bu çizginin üzerindeydi zaten. Yani kuzey yarım kürede işaretledim. O şekilde anlamaya çalışalım. Devam edelim. 1 numaralı nokta ekvatora daha yakındır. Doğru. Tik işareti atıyoruz. 2 numaralı noktada çizgisel hız daha fazladır. Bir kere çizgisel hızın daha fazla olduğu yer ekvatora yakın yerler. Yani yanlış. Çünkü 2 ekvatordan 1'e göre daha uzakta. Orayı geçiyorum. Hatta böyle bir tane soru işareti koyalım ona. C seçeneğine bakıyoruz. 1 numaralı noktada gurup ve tan süresi daha kısadır. Arkadaşlar gurup ve tan sürelerini hemen kısaca bir değinelim. Tan güneşin doğuşu, gurupta batışıydı. Yani o güneşin yavaş yavaş ya da hızlı hızlı doğup batması olayıdır bunlar. Güneşin doğuş ya da batışı neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Eskiden çünkü çıplak gözle görülebilen tek zamanlaması güneş ya doğarken de ya da batarken de. Aslında bu güneşin hızıdır. Güneşin hızını izleme durumudur. Peki güneşin hızı neye göre değişecek biliyor musunuz? Yani gökyüzündeki hızı tabii ki de çizgisel hıza göre. Yani dünya dönüyor biliyorsunuz hızla. Ama ekvatordan kutuplara doğru bu hız azalıyor. Yani şöyle söyleyelim. Bir Somalili güneşin önünden Norveçli'ye göre daha hızlı geçiyor. Bu durumda güneşin doğuşunu bir Somalili daha kısa sürede görecektir. Örnek veriyorum 5 dakikada doğacaktır. Ama Norveç'e gittiğin zaman 5 günde doğuyor. Yani bu şekilde bir kıyaslama yapacak olursak gurup ve tan sürelerinden daha iyi anlarız ve bir numaralı noktada gurup ve tan süresinin daha kısa olduğunu anlarız çünkü ekvatora daha yakınmış. Denizli seçeneğine bakıyoruz. Bir numaralı noktanın üzerinde bulunduğu paralelin boyu daha uzunmuş. Neden? Çünkü ekvatora daha yakın dünyanın şeklinden dolayı evet paralel daireleri daha uzundu. Bunu da biliyoruz zaten. 2 numaralı noktada iki meridyen arasındaki uzaklık daha azdır. Hadi gelin renk değiştirelim. Kırmızı rengini alıyorum. Bu kırmızı mı? Hangisini kırmızı? Neyse tamam, seçtim galiba. Arkadaşlar biliyorsunuz meridyen M harfiyle başlıyor ve mandalina da M harfiyle başlıyor. O yüzden ben bunu zaten mandalina dilimlerine benzetiyorum. Şu an çizdiğim şey de bayağı mandalinaları andırmış oluyor. Peki ekvator civarına baktığım zaman meridyen aralıkları daha genişken kutuplara doğru gittiğim zaman meridyen aralıkları daha da daralmıyor mu? Evet. O zaman 2 numaralı noktada yani tam olarak şu yuvarlak içerisine aldığım yerde iki meridyen arası uzaklık daha azdır demiş. Evet doğru. Yani cevabımız Bursa seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geçtik. İkinci soruda da yine bir şeklimiz var. Burada yine tarihlerden bahsedilmiş. 21 Haziran, 21 Aralık. Yani 21 Haziran'da güneşin geliş açısı, 21 Aralık'ta güneşin geliş açısı. Bu arada aynı arazi burası. Bunu özellikle belirtmek istememin sebebi ağaçlar aynı, dikkat edersen sadece yapraklarını döküyor. Niye? Çünkü kış ayına girmiş. Peki 21 Aralık'ın kış ayı olduğu ve güneş ışınlarını daha eğik açıyla aldığı, diğerine göre bakarsanız bayağı bir eğik açıyla almış. O zaman burası dünyada neresi olur? Bu tarz soruları çözerken kesinlikle bir yuvarlak çizin. Tabii benimki kadar yamuk olmasın. Yine hayır, güneş ışını yanlış oldu şu an. Pardon, el alışkanlığı. Hemen yine mor rengimize geldik.
Arkadaşlar şuraya ben bir kutup noktasını yuvarlak bir şekilde gösteriyorum. Buraya da bir tane kutup noktası ve dünyayı böyle hemen ekvatoruyla birlikte çizdik. 21 Aralık'ta kış yaşayan ya da 21 Haziran'da yaz yaşayan yer tamamıyla kuzey yarımküredir. Burayı unutmuyoruz. Yani şu alt tarafı tarıyorum. Burası değil. Yani bu adam burada bir yerde değil. Bunu unutmuyoruz. 21 Haziran tarihinde hemen kırmızı çizgiye geliyorum. Sizce güneş ışınları nereye dik açıyla düşüyordu? Tam olarak şu kırmızı çizgiye değil mi? Hatta ben buraya YD yazacağım. Yani burası yengeç dönencesi oluyor. Peki numarası kaçtı? Bunu yazabilecek miyim bilmiyorum. 23, 27. Evet, mouse'la biraz zor oluyor. Yani 23 derece 27 dakika enlemi dediğimiz bölgeye dik açıyla düşüyor. Peki yukarıdaki dereceye baktığım zaman 80 derece olduğunu görüyorum. Yani bayağı dike yakın açıyla almış. Bu ne anlama gelir biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Yani bu arkadaşımız ya yengeç dönencesinin birazcık yukarısında ya da birazcık aşağısında. Ama birazcık yukarısında mı birazcık aşağısında mı onu da anlamaya çalışacağız. Yukarıdaki görselde 21 Haziran ve 21 Aralık tarihinde öğlen saat 12'de güneş ışınlarının bir noktaya geliş açısından bahsedilmiş. Tamam, biz o kısmı zaten hallettik. Bu nokta dünya üzerinde nerede yer alıyor olabilir demiş. Hayda, bak tam da bize burada ikilem içerisinde kalmıştık. Neyse, devam edelim bakalım. Ama kalıbımı basarım, burada şunu da söyleyebilirim. Arkadaşlar yengeç dönencesinin güneyinde bence olamaz. Neden biliyor musunuz? Adam 21 Aralık tarihinde 34 derece almış. Yani bayağı bir eğik açıyla almış. Peki 21 Aralık tarihinde güneş ışınları nereye dik açıyla düşüyor biliyor musunuz? Onu da pembiş bir renkle çizelim mi? Şuraya bir yere bakın. Buraya hatta OD yazacağım şimdi. Umarım pembe rengi görüyorsunuzdur. Oğlak dönencesi. Yani güneş ışınlarının Oğlak dönencesine düştüğü bir dönemde zannetmiyorum ki şu yuvarlak içerisinde yer aldığım yer 34 dereceyle alsın. Daha eğik açıyla alması gerekiyor. O yüzden cevabımız aslında şurası olacak. Yani yengeç dönencesinin üzerindeki bir nokta. Evet, şu an sadece hislerimle hareket ettim. Bakalım. A. Ekvator ile yengeç dönencesi arasında demiş. Evet, bu olabilirdi değil mi? Buraya bir soru işaretini koyduk. Ekvator ile Oğlak dönencesi arası demiş. Hayır, orası yer alamaz. Eksi. Yengeç dönencesi ile Kuzey Kutup Dairesi arası. Kuzey Kutup Dairesi de şurası oluyor arkadaşlar. 66-33 biliyorsunuz. Yani muhtemelen bu kısım olacak soru işareti koyduğum yer. Ona da bir soru işareti koyuyorum. Kuzey Kutup Dairesi ile Kuzey Kutup noktası arasında. Hayır, o da yanlış. Yani şu kısımdan bahsediyor. Mouse'da gösterdiğim, hatta çizdiğim nokta var ya, buradan bahsediyor ama orası değil. Çünkü neden değil biliyor musunuz arkadaşlar? Yani 21 Aralık'ta da 34 dereceyle almış. Yani 34 de çok az bir açı değil. Hani kutup noktasında olacak kadar az değil. Oğlak dönencesiyle Güney Kutup Dairesi arasında demiş. Hayır, bu da olamaz. Çünkü Oğlak dönencesi ve Güney Kutup Dairesi arası resmen şuradan bahsediyor. Burası da olamaz. Gelin işin artık biraz da matematiksel boyutuna bakalım. Şimdi size bu kısmı yandan çizeceğim. Diyelim ki şurası bir yeryüzü ve siz de bir cin alisiniz. Buraya koydum sizi. Evet, güzel oldu. Ve sizin bulunduğunuz tam burası neresi olsun biliyor musunuz? 0 derece, yani ekvator.
Şu kısımda Oğlak dönencemiz olsun. Yani güneydeki. Bu da kuzeydeki yengeç dönencesi enlemi olsun. Şimdi arkadaşlar normalde güneş tam buradayken 21 Aralık tarihi yaşanır. Doğru mu? Evet, tam güneşi de buraya dik açıyla düşürüyorum. Ya bu arada mouse kaydı. Orayı tam dik açıyla gibi düşünebilirsiniz lütfen. Şu an tam Oğlak dönencesine dik açıyla geliyor ve bu bir 21 Aralık durumu. Bakın şimdi. Burada şunu yapacağız. Resmen 23. enlem 90 derece ilerliyor. Tamam, 23-27 de şimdi küsüratla uğraşmayalım bence. Tam 23. enlem 90 derece ile alıyormuş. Peki sizce 23 paralel ekvatora doğru gelsem, Oğlak dönencesinden 23 enlem ekvatora doğru geldiğim için aslında 90'dan 23 sayısını çıkaracağız. O da ne yapar? 67 mi yapıyor galiba? Evet, 67, 70, 80, 90. Evet, 67 yapıyor. Yani ekvator tam şu durumdayken 67 dereceyle alacak açıyı. Peki yengeç dönencesi kaçta alır? Hadi 23 daha bu tarafa doğru gidelim. Evet, yengeç dönencesi 44 dereceyle alıyor. Arkadaşlar bakın 34 derece olması gerekiyor. Yani demek ki biraz daha bu tarafa doğru gideceğiz. Yengeç dönencesinden de kuzeye doğru giderim ve 10 enlem daha gitmem gerekiyor. Yani hemen hemen 33. enlem olacak. Yani şuradaki bir yer oluyor arkadaşlar tam. Evet, olayı çözdük. 33. enlem. Yani cevabımız yengeç dönencesi ile kuzey kutup dairesi arasındaki dediği yer oluyor. Ceyhan. Evet, soru 3'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarından biri değildir demiş. Hızlıca okuyup geçmeyin gençler, yavaş yavaş ve çizerek gidin. Neden? Çünkü neyden bahsettiğini daha iyi anlayabilirsiniz. Öncelikle şuraya bir tane güneş çizelim. İçine G yazıyorum. O bir güneş olsun. Yazamadım ama G'yi şöyle oldu. Bir de bu güneşin etrafında böyle amansızca dolaşan, hunharca dolaşan bir dünyamız. Evet, dünyayı bazen buraya koyacağız. Bazen dünya burada olacak. Bazen burada, bazen burada. Tek tek çizeyim mi şimdi? Evet, bazen burada, burada, burada ve hatta burada. Yani resmen etrafında tur atıyor ve bu tur attığı patikaya, bu yola biz yörünge diyoruz. Ve gariptir ki biraz yumurtaya benziyor. Yani elips. Elips olmasının sonuçlarından biri değildir. Bu arada şunu söyleyeyim rahatlıkla. Dünya güneşe bazen yakınlaşacak, bazen de uzaklaşacak. Hatırladınız mı? Bu da ısıyı değiştirmiyordu, aman diyeyim. Sakın ha mevsimlerin oluşumuyla alakalı bir şey yapmayın. Yörüngenin şekli hızı değiştiriyor. Hız da zamanı etkiler. Yani ay süreleri ve mevsim süreleriyle alakalı durumları değiştirecek. A. Yıllık sıcaklık farklılıklarının oluşması. Hayda, bak az önce dedim. Sıcaklığı etkilemez. Sıcaklığı neden değiştirmediğini de hemen söyleyeyim. Yakınken 147, uzakken de 152 milyon kilometrecik bir mesafeye ulaşıyor dünyanın güneşle olan arasındaki uzaklık mesafe. Yani uzay mekan açısından düşünüldüğü zaman bu aradaki 5 milyon kilometrecik fark pek kayda geçmiyor. Çünkü atmosfer olmadığı için uzayda ısı iletimi fazla da sağlanamıyor. Yani bu kadar az bir yakınlaşma ya da uzaklaşma, uzay açısından az diyorum, fazla etkilemiyor sıcaklığı. O yüzden onu almayacağız.
Şimdi bakalım B, C, D, E acaba hepsi zamanla alakalı bir şeylerden bahsediyor. Evet, öyle olması gerekecek. Eylül ekinoksunun gecikme yaşanması. Yani Eylül ekinoksu dediğimiz 23 Eylül. Bu arada ben 23 Eylül'ü hep böyle yazarım ki onun 23 olduğunu hatırlayalım diye. Bakın. Hani bazen olur ya, acaba 23 hangisiydi ya? 23 Haziran mıydı? 23 Mart mıydı? Hayır. Bak Eylül E ile başlıyor ya. Bakın 23 Eylül böyle yazarsanız hangisinin Eylül olduğunu hatırlarsınız. Pardon, yanlış oldu. Hangisinin 23 olduğunu hatırlarsınız diyecektim. Dünyanın yörüngedeki hızı değişir. Tabii ki de hızı değişiyor. Hızı değiştiği için zamanı etkiliyor demiştik. Dünyanın güneşe olan uzaklığı değişiyor. Tabii ki de değişecek ki bu da hızı etkiliyor demiştik. Mevsim sürelerinin yarım kürelerde farklılık göstermesi doğru. Kuzey yarımkürenin yaz mevsimi güneye göre daha uzun sürüyor, haberiniz olsun. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Bu arada yıllık sıcaklık farklılıkları neden oluşur onu da söyleyeyim. Sebebi eksen eğikliğidir. Şimdi dördüncü soruya geldik. Yine dünyanın ekvatorunun tam dik açıyla aldığı bir tarih. Bu arkadaşlar 21 Mart'ta olabilir. 23 Eylül'de olabiliyor. Hemen Eylül'ümüzü yazdık böyle. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünya şekildeki konumdayken yeryüzünde meydana gelen durumlardan biri değildir demiş. A. Aynı boylam üzerindeki her noktada güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Doğru, bu sadece 2 gün için geçerli, haberiniz olsun. Bakın şu bir boylam. Diyelim ki burası ST Petersburg, yani St. Petersburg diye geçer. Buraya PT yazsam yeterli mi acaba? Evet, yazdım. Hemen hemen aynı boylamda olan İstanbul'a geliyorum. Evet arkadaşlar, İstanbul'la Petersburg hemen hemen aynı boylamdadır. Yani Petersburg'da İstanbul'da güneş evet aynı anda doğar, aynı anda batar ama bu sadece 2 gün için geçerli bir durumdur. Ondan sonra eksen eğikliğinin etkileri iyice hissedilmeye başlar ve aynı anda doğup batma işi olmaz. Yani doğru. Paralel derecesi aynı olan noktalarda cismin gölge boyu aynıdır. Kuzey yarımküredeki cisimlerin gölge yönü kuzeye, güney yarımküredeki cisimlerin gölge yönü de evet güneye düşer. Çünkü neden biliyor musunuz? Hemen size yine o meşhur Cinali'yi çizeceğim. Bu Cinali'miz tam ekvatorun üzerinde olsun. Hoppa, biraz kambur değişik dik duran bir şey oldu ya. Cinali oldu. Gerçi kamburla dik duran aynı cümlede kullandım ama her neyse. Evet, kafamın üzerine hemen bir tane yine güneşi koyuyorum. Arkadaşlar güneş tam ekvatora mı dik açıyla düşüyor? Evet, o zaman ekvatorun tam 1 milimetre yukarısında ya da aşağısında, yani güneyinde ya da kuzeyinde olan bir cismin gölge yönleri o yarım küreye doğru düşecektir. Mesela buradaki cismin gölgesi bu tarafa, buradaki bir cismin gölgesi de bu tarafa düşecektir. Ona da o zaman bir tane tik işareti atıyoruz. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer. Hayda, bu olmadı işte. Bakın kutup noktalarından. Evet, aydınlanma çemberi kutup dairelerinden geçer demiş. Ama diyeyim, bu tarz soruları okurken sakın hızlıca okuyup geçmeyin. O en büyük yanılgımız oluyor bizim. Bir şeyleri böyle hızlıca okurken onun noktasıymış gibi okursunuz. Ama değil aslında. Bak adam daire demiş. Yani daire ile nokta ne fark eder hocam demeyin. Söyleyeyim, daire şurası arkadaşlar. 66. enlem. Ya da burası.
Bakın dikkat ettiyseniz kutup dairelerinden değil. Alın kocaman size bir nokta çiziyorum. Bakın burası bir nokta, burası da bir nokta. Kutup noktalarından geçmiş aydınlanma çemberi. Yani şu karanlık ve aydınlığı ayıran çizgiden bahsediyoruz. Kutup noktalarından geçiyor. Her iki yarım kürede de bahar mevsimi başlar. Doğru ama ilk ama son. Sonuçta bahar mevsimi olur. Arkadaşlar B seçeneğine tekrardan dönüyorum. B seçeneğinde şöyle bir durum var. Paralel derecesi aynı olan noktalar derken burada yarım kürelerin farklı bir kısımlarda olduğunu da düşünebiliriz. Yani örnek veriyorum. Şu ekvatoru tam bir anlamıyla bir çizeyim. Diyelim ki burada bir X noktası var ve bu 15. paralel olsun. Şöyle 15. enlem. Bir de Y bölgesi var. Bu da 15. güney enlemi olsun. İkisi de 15 mi? Evet. Yani paralel dereceleri aynı mı? Evet. Peki güneş ışınları her tarafa adil mi geliyor? Yani ekvatora dik açıyla geliyor ve örnek veriyorum. Kuzeydeki 15 de güneydeki 15 de aynı dereceyle alacak. Kuzeydeki 28. enlemle güneydeki 28 de eşit bir şekilde alacak. Eşit aldıkları için zaten iki yarım kürede de aynı ısı var. Aynı ısı olduğu için de yaz ya da kış yok. İkisinde de bahar var. Evet, bu yüzden paralel derecesi aynı olan noktalarda cismin gölge boyu da aynı olacak. Yani X 17 dereceyle alıyorsa gölgesi ona göre olacak. Y'deki kısımda 17 dereceyle aldığı için gölge boyu yine X'tekiyle aynı olacak. Evet, 5. soruya geçtik. Rize'de yaşayan bir coğrafya öğretmeni derste öğrencilerine bugün yaşanan gündüz süresinin dünden kısa olduğunu, yarından uzun olacağını söylemiştir. Wow, resmen bilmeceli bulmacalı bir soruya benziyor. Buna göre coğrafya öğretmeni söylemi hangi gün söylemiş olabilir? Bu arada ben de coğrafya öğretmeniyim ama hiç öğrencilerime böyle şeyler söylemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu bir coğrafya öğretmeni olsun. Şöyle bir coğrafya öğretmeni olsun. Böyle burnu şöyle, gerçi ağzı gibi oldu ama neyse fark etmez. Bu bir coğrafya öğretmeni. Adam ne demiş biliyor musunuz? Öğrencilerine bugün yaşanan gündüz süresi dünden kısa. Şimdi adamın altına B yazıyorum, bu bugün. Buraya D yazıyorum, bu dün. Buraya da Y yazıyorum, bu da yarın. O zaman bu adam bugün yaşanan gündüz süresi dünden kısaysa, yani örnek veriyorum, gelin şuraya şunu yapalım. 16 saat gündüz olsun. Peki dünden kısaysa o zaman dün 17 saat gündüz olabilir mi? Evet. O zaman yarından uzun olacağını söylediğine göre bu da 15 saat gündüzdür. Yani arkadaşlar şöyle size bir volüm yapayım mı? Al, sesi kısıyorsunuz, gördünüz mü? Böyle bu tarafa doğru azalıyor. Dün, bugün ve yarına doğru resmen gündüz süresi kısalıyor. Yani o zaman sizce bu devir, bu zaman nereye doğru gidiyor olabilir? Kışa mı, yaza mı, değil mi? Bunu düşündüğümüz zaman ben gündüz süresinin düştüğünü gördükçe adamların resmen kışa doğru gittiğini seziyorum. Peki seçeneklere baktığım zaman kışa doğru gidişat nereden başlıyor acaba? Ocak ayı zaten kış. Mart'tan sonraki ayları sayacağız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Hayır, adam yaza gidiyor. Çünkü Rize kuzey yarımküredeki bir yerdir. Aman diyeyim, unutmayın. Yani Mart'tan sonra da kışa gidilebilir. Fakat bu güney yarımküre için geçerli olacak bir şeydir. Peki 21 Aralık zaten kışın başlangıcı. Haziran, Haziran'dan sonra kışa gidilir mi? Doğru. Evet, ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Önce bir ilkbahara gidilir. O yüzden Haziran'dan ilkbahara doğru maalesef dün bugünden daha uzun, yarından da daha fazla diyemiyoruz.
Ama bu söyleyebileceğimiz cümle tam anlamıyla Eylül için geçerlidir. Sebebini de şöyle söyleyelim. Eylül'den sonra resmen Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani Eylül'de arkadaşlar 12 saat gündüz 12 saat gece var mı? Evet. Yani bir eşitlik mi var? Var. Peki eşitlik bozuluyor mu? Evet. Kimin aleyhine bozuluyor ama biliyor musunuz? Yazın. Ve cevabımız E seçeneği oluyor. Evet, 6. soruya geçtik. 6. soruda da yine bir eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının bir bölgeye dik açıyla geldiği bir şekli görebiliyoruz. Peki sizce dünyanın alt kısmı mı daha çok aydınlık, yukarı kısmı yani kuzey kısmı mı diyelim? Hemen şöyle bir ekvatoru ben mor şekilde şöyle yazıyla güzelce bir belirteyim. Dünya yan durduğu için arkadaşlar nerenin kuzeyi nerenin güney olduğu bazen anlaşılamayabilir. Bu arada resmin mahvettik. Neyse bir şey söyleyecektim ama evet. Evet, alt kısma baktığımız zaman yani güney kısmına, evet güneyde daha çok aydınlık var. Yani güneş ışınları resmen şu kısma dik açıyla düşüyor. Zaten burada bir dikiş açı işareti var. Burası oğlak dönencesi olur. Tam olarak şu enlemden bahsediyorum. O, D. Oğlak dönencesinin dik açıyla aldığı bir tarih resmen 21 Aralık tarihidir. Yani kuzey için kış, güney için yazdır. Şöyle hoppa aralığı da yazalım. Yukarıdaki şekilde dünyanın yörüngesi üzerinde dönerken ulaştığı bir konum gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünya şekildeki konumdayken gerçekleşmez demiş. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır. Hayda. Ya güney yarımküre yaz yaşıyor mübarek. En uzun gece olabilir mi? En uzun gündüz olur. Ama bizim nereden düşmemizi beklemiş bu adam biliyor musunuz? Aralığı gördüğün zaman insanın aklına hemen kış geliyor değil mi? Gelir. Ama neresi için kış bu? Hop, kuzey için. Yani Şilili bir öğrenci olsaydınız ya da Arjantinli bir öğrenci olsaydınız Aralık sizin için hep böyle yaz mevsimini ihtiva eden bir kelime olacaktı. Tıpkı sizin için Haziran neyse o adamlar için de Aralık oydu. Yani buna hemen yine soru işaretini ekliyoruz. Cevabımız o ama devam edelim. Kuzey Kutup Dairesi'nde 24 saat gece yaşanır. Bakın Kuzey Kutup Dairesi tam şu çizgi. Yine orayı da morla çizeceğim. Hop. Resmen karanlık içerisinde komple. Yani bir enlem düşünün, komple karanlık. Orası 24 saat gece yaşanır. Bu arada biraz daha böyle gidersek ok yönüne bakın. Yani 66. enlemi biraz daha geçerseniz o 24 saati de aşar. 3 hafta, 5 hafta, 3 ay gecenin yaşandığı dönemlere doğru gideriz. Yani şu an tam kutup noktası var ya, 3 aydır gece yaşıyor, haberiniz olsun. Aydınlanma çemberi, buraya tikimizi atalım. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden geçer. Evet, noktalarından değil bakın, dairelerinden geçiyor. Bak alttaki dairenin sağından çizgiyi görüyorsunuz. Üstteki dairenin de solundan geçiyor. Yani resmen teğet geçiyor gençler. Yani sıyırmak demek bu değil mi? Teğet geçiyor demek. Kuzey yarım kürede kuzeye doğru gidildikçe gece uzar. Az önce de söylemiştik. Evet, bu tarafa doğru gidersek ok yönüne doğru gecemiz uzayacak. Hatta öyle bir yere doğru giderim ki kutup noktasında 3 ay gece varmış. Kutup noktası dedim bu arada, dairesi değil, aman diyeyim. Kutup dairesinde 24 saat gece var. Noktasında 3 ay. Ekvator üzerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Doğru. Çünkü ekvator üzerinde yıl boyunca bu eşitlik vardır. Cevabımız çıktı. Adana seçeneği. Kocaman bir A yazalım şöyle. Evet, yine çetrefilli bir soru.
Yukarıdaki görselde aynı enlem üzerindeki 5 farklı merkezde aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu gösterilmiştir diyor. Bu tarz sorularda ben yine şuraya bir cinali çiziyorum ya. Bence siz de onu yapın. Bak bu cinali tam burada. Yani bulunduğum şu X merkezinde resmen güneş tam tepemde olabilir ve bu saat tam 12 anlamına geliyor. Şöyle yapalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Üçüncü merkezde tam öğlen vaktidir. Evet, Cinali'nin tam kafasının tepesinde duruyor. Doğru söylüyor. Tik. Birinci merkez diğerlerinden daha doğuda yer alır. Niye? Çünkü doğuda erken doğar, erken batar. Yani bu birin olduğu bölge resmen karanlığı yaşıyor. Yani adamda güneş batıyor. Evet, 5. merkezde cisimlerin gölge boyu 4. merkezden daha uzundur diyor. Çünkü 5 daha yamuk bir yerde duruyor arkadaşlar. Şöyle açılara baktığım zaman alın size güzel bir açı çizeyim. Bak hoppa. Hangi açı daha dik? Tam 3'ün olduğu yerdeki daha dik. 5 daha eğik olmuyor mu? O zaman 5 daha eğik açıyla alıyorsa bu adamın gölgesi daha uzun. Doğru. Yani 5. merkezde cisimlerin cümleyi okuyorum. Gölge boyu 4. merkezden daha uzundur. Yerel saat farkının en az olduğu merkezler 2 ve 3. merkezlerdir. Niye? Çünkü güneş birbirine daha yakın duruyor. Doğru. Ona da hemen bir tik. Yerel saat farkının en fazla olduğu merkezler 1 ve 3 demiş. Niye? 1 ve 5 olamaz mı? Resmen birinde batmış, birinde de yeni doğuyor. Aralarında muazzam bir saat farkı var. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Çünkü burası resmen cozutmuş. Evet, bir sonraki soruya geçtik. 8. sorumuz. Yukarıdaki şekilde gösterildiği gibi güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru azalır. Valla şekil 21 Haziran durumu gibi duruyor. Ben de onunla ilgili bir soru çıkacak zannetmiştim. Buna göre gibi bilgilerden kaç tanesi yukarıdaki bilgiyle ilişkilendirilebilir? Evet. Büyük su kütlelerinin tuzluluk oranı. Tamam. Ekvatordan kutuplara doğru tuzluluk azalacaktır. Tik. Sıcaklıklar azalacak. Çizgisel hız azalacak. Kalıcı kar alt sınırı azalacak. Astronomik mevsim süreleri. Şimdi arkadaşlar şu üstteki 2, 4 tane bilgi var ya, bunların hepsi burayla gerçekten ilişkilendirilebilir. Sadece bu şekle bakarak ben buradan bunu anlayabilirim. Ama astronomik mevsim süreleri bu, hani hatırladınız mı? Kuzey yarımkürede ya da güney yarımkürede mevsim sürelerinin fazla ya da az olması bu resimden anlaşılmıyor. Çünkü bu son madde resmen yörüngenin şekliyle alakalı bir durum. Ve resimde, yani buna göre dediğine göre bu resimde yörüngenin şeklinin elips olmasıyla alakalı bir durum belirtmediği için ben astronomik mevsim süreleri hakkında buradan bilgiye ulaşamam. O yüzden sadece 4 tane bilgiyle eşleştirebildim ben bunu ve cevabımız kocaman bir D seçeneği oluyor. 9. soruya geldik. Sürekli rüzgarların esiş yönlerinin sapmasında gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar bizim bir dünyamız vardı, hatırladınız mı?
Dünya hızla batıdan doğuya doğru döndüğü için kuzey yarımkürede böyle sağ tarafa doğru, güneyde de sol tarafa doğru bir sapış vardı. Hatta ben bunu nasıl çiziyorum normalde biliyor musunuz? Şöyle çiziyorum. Hemen hayta yanlış seçenek. Şöyle sildik. Bakın kırmızı seçeneği alacağım hatta. Bunu bence böyle ezberleyin. İyi bakın şimdi. Kocaman bir S harfi yapacaksınız. Devasa böyle. Oo. Ama S'yi de iyi ortalayın ha. Ve bu S'nin uç kısımlarına ok işaretini yerleştireceksiniz. Alın size yönler. Kuzey yarımkürede sağ tarafa, güneyde de sol tarafa doğru sapışın ya da sapmanın izahıdır bu. Sebebi ne? Dünya hızla dönüyor ama nereden nereye biliyor musunuz? Batıdan doğuya. Batıdan doğuya doğru döndüğü için bu yön kavramı oluşuyor. Yani tam tersi dönseydi kuzey yarımküredeki rüzgarlar bu kez sola sapmaya başlayacaktı. Her neyse. Sürekli rüzgarların esiş yönünün sapmasında dünyanın yıllık hareketi, dünyanın şeklinin geoid olması, dünyanın günlük hareketlerinin yönü gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar sadece 3. seçeneği alacağız burada. Aman diyeyim, yukarıda bir hareket yazısını görünce hemen atlamayın. O dünyanın yıllık hareketi demiş. Yani yıllık hareketle alakalı bir durum değil bu. O yüzden cevabımız kocaman bir B seçeneği. Ve 10. soruya geldik. Dönenceler 23-27 enlemlerinden geçmektedir. 23-27 kuzey enleminden geçen yengeç dönencesi, güneyinden ise oğlak dönencesi geçer demiş ve bize resmen güzel bir bilgi tazeleyici bir cümle koymuş buraya. Buna göre dönencelerin 30 derece 45 dakika enleminden geçmesi için aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşmesi beklenir demiş. Ben seçenekleri hiç okumadan size güzel, tatlı, barış dolu bir dünya çizeceğim yine. Arkadaşlar burası dünyamız. Bakın şu kutup, bu da bir kutup ve bu da ekvator. Dikkat ettiniz mi? Eksen eğikliğini çizmedim. Çünkü niye? Konuyu anlatıyorum şu an. İyi bakın. 90, 90 ve ekvator. Peki biz kime göre veya neye göre yamuk duruyoruz? Hemen devasa bir hangi rengi seçsek acaba? Pembeyi mi seçsek? Yok ben neyse mavi seçelim bu kez. Maviyi seçtim. Böyle bir yörünge düzlemi çiziyorum aynı zamanda. Yani güneşin önünden geçtiğimiz, döndüğümüz o yol ve patika var ya, o hizaya göre. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Ekvator arkada kayboldu. Niye? Çünkü ekvator çizgisiyle yörünge düzlemi üst üste geldi ve hiçbir eğiklik yok. Peki bunun eğik olabilmesi için birazcık şöyle olsa mıydı acaba diyoruz. Ben yine yörünge düzlemini çizeyim şöyle. Yörünge düzlemi değişmez arkadaşlar. Hemen şimdi bir kırmızı rengime geldim. Dünyamı çizdim. Böyle bir ekseni eğik. Bu arada ekseni biraz daha fazlaca eğeceğim. Yani 23 derece 27 değil. Çünkü adam ne diyor? 30-45 diyor.
Yani bayağı bir yamultacağım böyle hoppa. Bakın ekvatoru görüyor musunuz gençler? Yani o şu mavi çizgiye nasıl muhalif bir şekilde uzanıyor. Ve aradaki şuradaki açıyı görüyor musunuz? İşte orası eksen eğikliğidir. Yani yukarıdakine bakıyorum hiç açı yok. Alttakine bakıyorum açı var. Yani o zaman sen 23 derece 27 dakikaya göre biraz daha eğilmiş durumdasın ki 30 olmuş. Hani 23 30 oluyor. Bu durumda arkadaşlar şunu hatırlayalım. Güneş ışınının kuzey yarımküredeki en sonki dik açıyla geldiği yer 23-27 miydi? Evet ama artık 30-45 olacak. Yani buradan bunu da anlayacağız. Bakalım. Dünyanın şeklinin tam küre olmasıyla halledilebilir demiş. Hayır. Dünyanın yıllık hareketi esnasında hızının artması. Hayır. Açının artması gerekiyor. Günlük hareketin daha kısa sürede tamamlanması. Hayır. Dünyanın güneşe olan uzaklığının sabit olması. Hayır. Yörünge düzlemi ile ekvator arasındaki açının artması. İşte bulduk arkadaşlar. Burada hiç açı farkı yoktu. Burada da abartılı bir şekilde açı farkı yarattık. Ve o açılı biraz daha açtıkça 30.45'e doğru gitmiş olduk. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Bugünlük bu kadar soru çözümü bence yeterli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.